Rıza.
İki taneymiş. Demek ki biri oraya girdi.
Çiftler.
Yavrum benim, yavrum, yavrum gel. Gel. Yavru. Koçum benim. Gel bakalım.
Ne de güzel bir şey ki.
Gobilik.
Hı? Bu küçük öbürüne göre, öbürü büyüktü.
Oraya gidip çıkamıyor yukarı bak. Tırmananı tırmananı yine aşağı.
Patenajda mı?
Gel koçum. Koçum gel. Gel. Ne şirinsin sen, ne güzelsin sen. Gel. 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 Gel.
Güzellik abidesi.
Hoş bir şey ama. Çok güzel. Dur, dur, dur. Tamam, dur, dur. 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 Dur oğlum.
Bu porsuk şimdi ha.
Ha, porsuk bu.
<laughs> Gomilik ya.